Merhabalar, hoş geldiniz. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir kahve içelim ve daha sonra Migros'ta Sevgililer Günü özel çoğu ürünlerde yüzde elli, yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde yirmi beş indirimler var. Hep birlikte şöyle gidelim, bakalım, alışverişimizi de yapalım. Şimdi giriş yaptık arkadaşlar. Şöyle Sevgililer Günü'ne özel hediyelikler var. Bir göz atalım isterseniz. İlk olarak bakın Haribo'nun böyle şeker severler için kalpli şu şekilde fiyatı otuz T L'ymiş. Bakalım burada böyle dörtlü çay setleri var. Şu şekilde bunların fiyatı da ne kadarmış hemen bakalım. otuz beş T L'ymiş arkadaşlar. Yine şöyle saklama kapları beş doksan beş. Parfümler var, onlara bakalım. altmış sekiz doksan. Hemen yerine koyalım. Şöyle çiçekler var. Şu şekilde bir de gül kuruları var. on iki doksan. Bir de şu şekilde bakın taylet mumlar var. on lira elli kuruşta bu taylet mumların fiyatları. Parfüm çeşitlerinde yüzde elli indirim var Sevgililer Günü'ne özel. Bilginiz olsun arkadaşlar. Mesela bu ne kadar? altmış sekiz doksandan otuz beş liraya düşmüş. Hemen şöyle bakalım. Nivea'nın e, bu ne? Nemlendirici makyaj bazı seksen liradan kırk liraya düşmüş. Hemen bakalım. Yine L'Oreal'in ürünü seksen dört doksandan kırk iki kırk beşe düşmüş. Neymiş bu? Ee, göz kremi herhalde. Leke uzmanı G N D kremi diyor. Şöyle parfümlere bakalım. Şu parfüm şöyle yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada neler varmış? Şöyle bakalım. doksan yedi doksandan e, gündüz kremi kırk sekiz kırk beşe düşmüş. Aa, şu tuvalet mumlar da indirimde. Hemen bakalım. Tuvalet mumlar otuz liradan şöyle yirmi lira doksan üç kuruşa düşmüş. Ama kaçlı biliyor musunuz? Hemen onu da söyleyeyim size. ellili. Çok iyi fiyatı gelmiş. Bakın böyle kupalar var. Bunlar da güzelmiş. yirmi beş T L böyle renk renk. Şu şekilde. Hemen buraya geldiğimizde burada böyle kadehler var. yirmi iki doksan beşe düşen. Ay şu da çok güzel. Çocuk odaları için çok güzel olabilir. Şu şekilde.
Bu kısımda da Paşabahçe'nin şöyle altılı bardağı var ama bardakların yapıları çok güzel. Bir de şekilleri çok modern. yirmi altı lira doksan kuruş da bunların fiyatıymış. Bir de şurada aldım bitiriyorum var. Onlara bakacağız ama bakın burada böyle orkideler var. otuz dokuz lira doksan kuruş. Hazır Migros'a gelmişken aklımda olan Mira'yı böyle alıştırma bardaklarından almak istiyorum. Su içebilmesi için. Mehmet bunu alalım değil mi hayatım? Hangisini alalım?
Evet, o daha güzel bence.
Bence de. Bir de Memojo'ya alışmış Mira. E, o yüzden alıştığı şeyden devam edelim. altı artı aylar için. Bunun fiyatı ne kadarmış? otuz yedi lira doksan kuruş. yüz altmış mil su içinde yeter zaten.
Doğmuş değil mi?
Fark etmez. İstediğini al.
Tamam, bunu aldım. on sekiz elli.
Tamam. Yaz bakalım usta. <laughs> elli.
on sekiz elli. Ha, ondan sonra şey sosumuz bitmişti.
Burada. Aa, sen sos almak istiyordun.
Evet. Ama hangisini alalım?
Bak senin en sevdiğin Memoli. Acı sos.
Acı sos. Tamam, şundan bir tane alalım. Bir de şey sosu alacağım.
Evet. Ne?
on altı doksan beş değil mi?
Evet. Bak bu ekstra acı sosmuş.
Ekstrası bizi aşar.
<laughs> Tamam o zaman alma.
Kendimizi fazla yakmanın bir anlamı yok.
<laughs> Bir tane de şöyle klozet bloğundan atalım sepetimize. Şöyle bir tane de kuru fasulye alalım. on üç yetmiş beşmiş bunun fiyatı. Fasulye kalmamıştı evde. Şöyle ekledim. Şöyle bir tane Ruffles. Bir tane de Lay's alalım. Kuru yemişlere mi bakıyorsun Memoli?
Evet, ne alalım acaba?
Bakın şöyle on on dört Şubat aralığında tüm bakım ve makyaj malzemelerinde yüzde elli indirim var. Bilginiz olsun. Mesela şöyle Garnier'in makyaj temizleme suyu on yedi lira doksan beş kuruşa giriyormuş indirimli olarak. Size bu ayın katalog ürünlerini göstermek istiyorum. Bu metal ürünler. Şöyle bakın. E, şu şekilde makarnalıklar var arkadaşlar. Bunların indirimli fiyatı on liraymış. Böyle üçlü saklama kapları otuz beş lira. Metal, e, mermer desenli. Mesela şöyle patates soğan kutuları var. Şuraları altın renkli otuz beş T L. Bakın şu kısımda da delik olması artı bir özellik bence. Şöyle sosluklar var. Mehmet bu sosluklar çok güzel. iki lira otuz yedi kuruş. Tam Mehmet'e göre böyle kahvaltıda sosluk seviyor. Ya da kahve sunumlarında çok güzel olur. Şöyle.
yüzde kırk indirimli zaten üç doksan beşten iki otuz yediye düşmüş. Ve bir de şöyle tabaklar var. Şöyle göstereyim sizlere. Tabaklar da çok güzel. Şu böyle bakar mısınız? Dümdüz. Şöyle bordo renklisi de var arkadaşlar. Burada da bakın şöyle kupa çeşitlerinde sekiz liradan altı liraya düşmüş. Az önce baktığımız kadehler aşağıdaki kupalarda on üç liraymış. Şimdi şöyle bundan bir tane sepete ekleyeyim. Buzluktaki bezelyeler bitti.
O zaman şunu alalım zaten.
Alalım.
Bunun fiyatı galiba altı altı elli beş evet.
elli beş. Evet. Şöyle bir tane ekleyelim. Şöyle bir tane de beşli paketli Kokostar'dan aldık. üç lira altmış kuruşmuş. Ekledik. Ee, böyle abur cubur ürünlerde de yüzde yirmi beş genelde indirim var. Bu karam da güzel oluyor. Bir tane ben karam alayım. Mehmet çok sevmez karamı. Canga var. Bir tane, iki tane canga alayım. Şöyle abur cubur şeylerinden ekleyeyim.
Bir şey alalım, dilim patates alalım.
Aynen, pratik oluyor bazen.
Evet. Şunu da aldık.
Memoli, mantı ister misin?
Mantı olabilir.
Hani acele bir şey olur, mantı yaparız.
Bakın şöyle
Güzele de benziyor. Ama biraz büyük, sen büyük hoşlanmıyorsun ama.
yapacak bir şey. Küçüğünü nereden bulacağız şimdi?
<laughs> Aldıklarımızı poşetten çıkarttık arkadaşlar. Böyle gıda ihtiyaç alışverişi dışında böyle biraz da hem hediye hem de güzel gördüğüm ürünler vardı. Onlardan da aldım. Şöyle çöp poşeti aldık arkadaşlar. Cips, şöyle abur cubur, mantı, bebek bezi, ıslak mendil, piril, yine Mira'ya çamaşır deterjanı, siyah çay. Markette de söylemiş olduğumuz gibi ben bunu çok merak ediyorum. Şöyle bir tane bundan. Bu Hünnap'ın bebe bisküvisinin şeker oranı gerçekten az. Ben memnun kaldım. Bir kere denemek için almıştım. Çok beğendim. Normalde eczanelerde satılıyor. Ben eczaneden aldım. Her markette yok ama Migros'ta da varmış. Böyle Migros'ta görünce hemen almak istedim. Hatta arkadaşlar inanın Migros'ta eczaneden daha uygunaydı. Şöyle yine biraz abur cubur, kuru fasulye, maske, tuvalet bloğu. Şöyle rolon aldım. İhtiyacım vardı, bitmişti rolonum. İşe başlayacağım için buzlukta bulunsun istediğimiz bazı pratik şeyler de aldık arkadaşlar. Mesela dilim patates, şinitsel ve haşlanmış nohut, böyle ani şeylerde hemen pratik yapabilmek için.
Akşam yemeğini yedik. Akşam yemeğinden sonra şöyle televizyonun karşısına geçtik arkadaşlar. Kırmızı Oda var. Reklam arasında ben de sizlerle sohbet eder ve daha sonra videomu editlerim diye düşündüm. Yalnız bugün dışarı çıktık ya, hava o kadar soğuktu ki sizlere anlatamam. Bayağı sıcaklık düşmüş. Zaten haberlerde de izledim. İnanın böyle ellerim dondu. Bunun sonu kesinlikle e, söylenilen gibi kar. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. E, bu arada şunu belirtmek istiyorum. E, gıda alışverişi yaptık ama bize e, iş yerinden bir e, kart verildi. Biz de beklemiyorduk böyle bir şey Memoli ile. O yüzden e, alışverişimizi yapmıştık aslında. E, bu senede bir e, iş yeri tarafından verilen bir kart. E, yani aslında her sene değil de işte bir hediye olarak verildi diye düşündük, düşünelim. E, o şekilde verildi bize. Ya biz de böyle gıda alışverişi yaptığımız için daha çok böyle Mira için, kendimiz için bir şeyler aldık. Onları şimdi siz, sizlere göstermedim. Böyle aktüel ürünler tarzında, elektronik ürünler tarzında. O yüzden de onları sizlere yarın aktüel ürünler videosu çekmeyi düşünüyorum. O zaman da göstereceğim inşallah. Ama çok güzel şeyler aldık. Böyle kendimize eğlendirebileceğimiz, böyle kendimiz için arzu ettiklerimizi aldığımız bir alışveriş oldu. Aktüel ürünler alışverişi videomda hepsini yarın inşallah sizlerle paylaşacağım ve ben de yavaş yavaş veda edeyim. Televizyonda gördüm, Türk kahvesi içiyorlardı. Şimdi var ya, canım kahve çekti. Şöyle bir Türk kahvesi yapıp video editlemeye başlayayım. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresimi aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Direkt orayı tıklayıp Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.